Manchester United'ın Portekizli yıldızı Bruno Fernandes, 31 yaşına girdi. Bir dönem Galatasaray forması giyen Juan Mata ise, United'dan eski takım arkadaşının özel gününü unutmadı. Ancak sosyal medyadaki kutlama mesajında Bruno Fernandes'in muhtemelen en kötü fotoğrafını kullandı. "Seni seviyorum," fotoğrafın üzerine de, "İyi ki doğdun. Seni seviyorum ve özlüyorum" yazdı. Doğal olarak sosyal medyadaki birçok kullanıcı bu kareye tepki verdi. Mata için, "Dost musun, düşman mısın? Bu nasıl kutlama? Fernandes'in en kötü ergenlik fotoğrafını bulmuş" şeklinde yorumlar yapıldı. Bruno Fernandes, MUKAVELESİ bitti. Galatasaray'la 2022 ila 2023 sezonunda lig şampiyonluğu yaşayan İspanyol futbolcu, son olarak Western Sydney takımında oynuyordu. 1 Temmuz itibarıyla mukavelesi bitti ve boşa çıktı. 37 yaşındaki 10 numara, İspanya milli takımıyla hem dünya hem de Avrupa şampiyonluğunu elde etmişti.